Arkadaşlar, oyuncak bölümü 1'e hoş geldiniz. Yeni dizimiz var. Bugün yanımızda Üzgün oyuncak var. O yok. Üzgün oyuncak var.
Merhaba, beni tanıtmak isterseniz ben çok üzgünüm. Hadi o zaman videoya geçelim. Abone ve like atarsanız ben mutlu olurum. Lay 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 lay. Bugün çok mutlu günüm. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Aha, orada dondurmacı var. Dondurma alayım bari biraz.
Ben çekeyim.
Ettim bu kışta neden dondurma yiyeyim ki, hasta olurum. Ben pasta yiyeceğim.
Pastacı alayım.
Pastacıya gideceğim. <laughs>
Pastacı, çok güzel pastalarım var.
Merhaba. Bir tane pasta alabilir miyim?
Merhaba. Buyurun.
Kaç euro tuttu?
100.
Alın bakalım.
Teşekkürler, bay bay.
Rica ederim. Ah, evime de geldim. Şu güzel pastamı, bir tane film. Hırsız bölümü. Üçü izleyeyim pastanın yanında.
Üzgün oyuncak.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Benim en mutlu günüm, pasta aldım. Ben hırsız bölümü 3 izliyorum.
Ben de dışarı çıkabilir miyim?
Sen de mi yiyeceksin yoksa kaçına?
Evet. Ben de alacaktım.
Tamam, al bakalım. Bir de rakunu çay.
Tamam. Rakun koy.
Ha, bir de pengueni, tamam mı?
Gel gel, sen de gel. Allah.
Ne oldu? Bakın pasta yiyeyim, siz de yiyin.
Çok güzel kokuyormuş.
Çok güzel kokuyor.
Tamam, yiyelim.
Mutlu Ay pasta ailesine çok kötü planlarım var. Bu planlarım çok güzel işe yarayacak. İlk önce eve gireceğim. Sonra annesiyim diyeceğim. Tabii annesi markete gidiyor. Bir şey unutmuş o da. Sonra ben gideceğim. Çocukları çalacağım. Parasını da çalacağım. Şimdi gidiyoruz onlara doğru.
Tamam mı çocuklar? Sakın yaman diye kapıyı açmayın, tamam mı? Ne oldu?
Ablacığım.
Ne oldu?
Bakın buyurun. Bakın şurada kitaplarımız var. Kitap, kitap. Alı oku. Al oku yani zaten. Al oku, al, al. Al oku ya. Bu kitaplar çok güzel. Bak bu var, bu var. Gutenberg var.
Ben bunu alabilir miyim?
Dur sonra. Sonra bak. İbni Sultan var. Ablacığım sonra Graham Bell var. Sonra Elmaflı Kaplumbağa var. Kral Icardi var. Edison var.
Bu ne?
Hazine Avı var. Mimar Sinan var. Daha bitmedi abla. Sonra Paterus Materus var. French kardeşler var. Paterus Materus var. Fatih Sultan Mehmet var. Hesalan Çanak var. Hangisi ablacığım?
Ben bir bakayım.
Fatih Sultan Mehmet ablacığım o.
Ben bunu alayım.
Tamam.
Kaç para?
200 euro tuttu.
Tamam.
Ver ablacığım, Fatih Sultan Mehmet 300 euroydu.
Bu.
Kral Icardi o çok beğeniliyor abla. Bak almanı öneririm. Hem bir de 600 Euro'dan 400'e düştü. Bu.
Tamam. Bunu alayım.
400 euro ablacığım. 400 euro. 100 euro da buradan geldi.
Alayım ben bunları. Alıyorum.
Ablacığım bak şu var.
Yok.
Bak Mahfuz.
Bu mu?
Bak. Evet.
Ben bunu okurum.
500 euro. Tamamdır ablacığım. Kaç varmış?
300, 400, 500, 600. 300 bir buradan geldi. Dur. 200 daha 500. Bir tane koyduk 600. 700, 800, 900, 1000, 1010, 1020, 1200 euro.
Tamam.
Euro. 1200 euro da buradan geldi.
Benim param acaba?
Koyayım.
Benim paramı verecek misiniz?
Abla sen para üstü vermedin ki.
Neyse.
Ablacığım unutuyordum bak. Burada Gutenberg var. Edison var. Bak bu Edison ışığı buluyor.
Ay istemiyorum be.
Işığı. Ampul buluyor.
Yok, teşekkürler.
Tamam. Koş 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 koş. Koş koş koş. Çocuklar. Gelin bedava. Bedava bedava. Ah, çocukları kaçırdı. Yes. Bir işim çıkmıştı. Siz neyleri aldınız daha?
Ben şunu yerine şunu alsam.
Mimar Sinan, Mimar Sinan bir 500 ablacığım.
500 tamam.
Mimar Sinan. Ah. Ah. Şöyle. Başka ne aldınız? İbn Sina 400. 400. Tamamdır ablacığım. Başka ne yeni aldınız? Başka yeni bir şey almadım.
Yok, öyle bir şey yok.
Bu var mesela.
Yok, teşekkürler, daha bir şey almak istemiyorum.
Ablacığım, bu kitaplar çok güzel.
Yok, istemiyorum, beni zorlamayın bakın lütfen.
Tamamdır. Bir de şu parayı sayayım. 5, 4 daha
Ay yeter be. Beni yarım saattir ayakta bekletiyorsun.
900. 1200'e 900 koyarsak, 900 koyarsak 1200'e 2100 ediyor. Tamamdır ablacığım, tamamdır.
Ben gidiyorum.
Bye bye. <laughs>
Çocuklar nerede?
Çocuklar. Ah, çocuklar yok.
Korktuk. Bir tane adam geldi. Bizi kaçırmaya çalıştı. Bizi kaçırmaya çalıştı. Bizi kaçırmaya çalıştı.
Videomuzun sonuna geldik.
Kitaplar.
Kitaplar. Bak şu kitaplar abla çok güzel.
Icardi. Ezin ancak bak sana ne aldım.
Görüşürüz.